Şu an sizlerle beraber Hileli Clash yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Ee, bu videoyu like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Girelim. Hadi işte. dokuz oldu. Evet. Bu yeni e, şey olabilir. Yeni gelecek kartlar var, şimdi gösteririm. Galiba. Bunu açmadan önce. Arkadaşlar e, iskelet balonu, uçan makine, top arabası, e, mega şövalye. Bunlar galiba yeni gelecek kartlar. Sandık al işte, savaşa girdim. Arkadaşlar şu kart çok fena. İşte. Ama nereden vuruyor? Şimdi göstereceğim kartların hepsini. Buradan top arabasını salalım. Sonra uçan makine. Bakın böyle bir şey. Daha mega şövalyeyi salmadım. Ya bağlantı niye kopuyor? Bağlantı bağlantı. Arkadaşlar hemen girip geliyorsun. Geri döndüm.
Arkadaşlar şu e, tık yerinde bakın renkler oldu. Hani rengarenk bir renk var. Herhalde o efsanevi şey için. Efsanevi gelirse de böyle yapacağım. Yeni yamayla. Güncellemeyle. Hangisini alsam beni döversiniz. Ama işte yine efsanevi gelecek. Arkadaşlar hepsini son level yapmak istiyorum. Arkadaşlar bir sorun vardı, onu çözüp geldik. İnşallah yeni güncellemeyle böyle olur. Şimdi tüm efsanevileri kullanacağım. Gel. Kullanmak istediğimi. Şu mega şövalye manyak bir şey ya. Hepsini son level yapacağım birazdan. Arkadan ses gelebilir, özür dilerim. Şarjımız kaç? otuz yedi. Video çeke video çekmek için canım çıktı. Bir savaş yapıp aynen bir savaş yapıp videoyu kapatacağım. Hilenin linkini koymak istiyorum ama nereden yüklediğimi unuttum. O yüzden indirmek isteyenler iyi bilmiyorum yani ne yapsın. Bir savaş yapıp videoyu bitireceğim.
Dur. Haha. Oo, kulenin içinden geçtim. Yeah. Kesin. Arkadan ses gelebilir. Ondan dolayı özür dilerim. Yanımda bir arkadaşım var. İsmini belirtmek istemiyorum. Ama söylemek istiyorum. Salih merhaba. Salihçiğim merhaba. Kendisi gülüyor. Evet. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.